bin dokuz yüz otuz üç yılında Agatha Christie Türkiye'ye gelmiş ve Pera Palas'ta bir roman kaleme almış. Doğu Ekspresi'nde Cinayet. Çeşitli dillere çevrilmiş, filmler çevrilmiş ve ilk defa Türkiye'de Akla Kara Sahne tarafından, tiyatro tarafından sahnelenmiş. Biraz sonra sahne alacak arkadaşlarım. Oldukça heyecanlıyız. Arkadaşlar, bekliyorum.
Lütfen dikkat! Doğu Ekspresi yarım saat sonra Sirkeci Garı üç numaralı perondan hareket edecektir.
Yardım edin, yardım edin! Hemen buraya gelin!
Bayanlar baylar, hepinizin bildiği gibi dün gece Doğu Ekspresi'nde bir cinayet işlendi. Hayat siz plan yaparken başınıza gelenlerden ibarettir.